Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepeti kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok güzel bir lif modeli göstereceğim. Bu şekilde silikon saplı yedi numara tığ kullandım arkadaşlar. Ucu bu şekilde. Plastik saplı ve silikon saplı tığların uçları değişik olabiliyor. Onun için göstermek istedim. Sonra zincir çekiyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektikten sonra şöyle ilk yaptığım zincirin içerisinden tığımı batırarak halka oluşturuyorum. Ve sonra bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatarak halkanın içerisinden tekrardan ilmek çıkartıyorum. Şöyle üç, dört ve beş. Normalde bunu ben dörtlü sayıyorum. İlk ilmeğimle beraber beşli fıstık yapmış oluyorum. Bu şekilde topluyorum. Sonra üç tane zincir çekerek tekrardan halkanın içerisinden bu şekilde ilmekleri çıkartarak şöyle topluyorum ve kapatıyorum. İp olarak arkadaşlar lif ipi kullandım. Böyle iki katlı oluyor. Yani tuhafiyelerde her yerde bulabileceğiniz, e, markası önemli değil. Bu şekilde lif için kullanılabilen bir ip olması gerekiyor. Yani bunu neden söylüyorum? Daha önceki videolarımda sormuşsunuz nasıl bir ip kullanacağız diye. Lif ipi dediğiniz zaman her yerde bulabilirsiniz. Bu şekilde fıstıklar yaptık. Şöyle altı tane fıstık oluşturduktan sonra ilk yaptığımız fıstığın tepesinden kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz ve bir tane zincir çekiyoruz. Ve şimdi aynı fıstığın tepesine bir tane yine fıstık yapıyoruz. Fıstığımızı kapatıyoruz. Sonra bir tane daha zincir çekerek aynı fıstığın tepesine yine fıstık yapıyoruz. Bu dörtlü fıstık da olabilir. Üçlü fıstık da olabilir. Veya beşli, altılı fıstık da olabilir. Bazı iplerin markasına göre e, inceliği ve kalınlığı değişebiliyor. Onun için siz kendi kalınlığınızı, kalınlığını nasıl istiyorsanız ona göre ayır, e, ayarlayabilirsiniz. Şimdi şöyle bakın arkadaşlar. Bir fıstığı ilk yaptığımız, şimdi bölüm bölüm ayırmış olacağız. Bu fıstığı kapattıktan sonra üzerine eğer bir fıstık yapıyorsak bu artırma işlemidir. Ve hemen yanına bir tane daha yapıyorsak aynı yere yine bu da artırma işlemidir. Şöyle ikisini aynı anda topluyoruz. Bu yaptığım, buradaki yaptığım işlemlerin hepsi artırma işlemi. Sonra arasında üç tane zincir çekiyorum. üç tane zincir çekince bölümünü ayırmış oluyorum. Ve şimdi bir tane fıstık yapıyorum. Bu fıstığı kapatıyorum bu şekilde. Sonra bu artırmaydı. Tekrar üzerine bu yaptığım işlem. Önce tepeye bir fıstık, sonra yanına bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde yaparak da yine artırma yapmış oluyorum.
Sonra bir zincir çekerek, hatta üç zincir çekerek diğer bölümleri de bu şekilde tamamlamış oluyorum. üç zincir çektim ve şöyle fıstığın tepesinden kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Şimdi tekraren bir tane zincir çekerek aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Dediğim gibi bu artırma. Yani fıstığı kapattığımız zaman artırma olmuş oluyor. Sonra tepesine bir tane. Şimdi burası ara kısım. Yani tepeye, dibine yapıyorum şimdi. Aynı fıstığın dibine, şöyle tepeye, dibine, sonra yanına. Bu işlemi de buradan sonraki hani artırma işlemlerinin her birinde kullanmış oluyoruz. Şimdi bakın şöyle artırmayı yapmış oluyorum. Yani bir tepeye bir de yanına fıstık yapmış oluyorum. Ve bunu aynı anda toplayıp kapatınca da artırmış oluyorum. Tekrar üç tane zincir çekerek hemen yanındaki bölüme geçiyorum. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Önce hemen köşeye bir tane fıstık yapıyorum ve fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sonra tepeye, dibine ve yanına bir fıstık yapıyorum. Ve üçünü aynı anda şöyle topluyorum. Bu şekilde. Şimdi artırma işlemi yapıyorum. Önce tepeye, sonra dibine, yani aynı yere bir tane daha fıstık yapmış oluyorum. Ve bu şekilde de burada yine artırma işlemi yapmış oldum. Arasında yine üç tane zincir çekerek diğer bölümleri de buradaki gibi uygulayalım, yapalım. Ve gördüğünüz gibi bitirdik. Ve şimdi üç tane zinciri tamamlayalım şurayı. Sonra birleştirelim. Şimdi bakın bu şekilde yapmış olduk. Şimdi şöyle bir tane fıstık yapıyoruz aynı yere. Üçlü veya dörtlü. Sonra hemen yanındaki fıstığa geçiyoruz. Fıstığımızı kapatmadan iki fıstığı aynı anda topladığımız için burası eksiltme işlemi. Sonra bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi tepeye, dibine ve yanına yapacağız.
Ve bu şekilde yaptığımızda da yine eksiltme işlemi yapmış olduk. Ve gördüğünüz gibi şimdi ters çeviriyoruz. Burada tamamen eksiltme yapacağız. Şöyle bir tane fıstık yapıp hemen diğer köşeye bir tane daha fıstık yaparak ikisini aynı anda topluyoruz ve bir zincir çekiyoruz, sabitliyoruz. Şöyle şimdi aynı yere bir tane daha fıstık yapıyoruz. Fıstığımızı kapatıyoruz. Bu şekilde tekraren bir tane fıstık yapıyoruz. Bu şekilde fıstıkların sayısını artıracağız. Şöyle dördüncüyü yapıyoruz. Kapatıyoruz. Sonra ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde dört tane tek fıstık yapmış olduk üst üste. Şu üçgenlerin üzerine. Şimdi buradan tekraren devam edeceğim. Hani devamını göstermek için, yoksa aynı işlemi yapacağız. Şöyle önce ipimizi ilmek yapıyoruz. Sonra da hemen köşeye şöyle ipimizi sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yine burada eksiltme işlemi yapacağız arkadaşlar. Ben burada şaşırdım. Kapatmıyoruz. Hemen yanındaki fıstığa geçiyoruz. Buraya bir tane daha fıstık yaparak şimdi ikisini aynı anda toplayarak kapatmış oluyoruz. Sonra tepeye, dibine, yanına diyerek yine eksiltme işlemi yapmış oluyoruz. Ve üçünü aynı anda topluyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra bakın burada bir çiçek görüntüsü olmuş oluyor. Sonra ters çeviriyoruz. Tepeye yani bir tane fıstık, sonra yanına bir fıstık. İkisini aynı anda topluyoruz. Bu şekilde. Sonra şimdi bunların tepesine, iki fıstığın tepesine bir tane fıstık ve kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Aynı yere yine fıstık yapıyoruz. Böyle toplamda dört tane fıstık yapacağız.
Bu şekilde yaparaktan diğerlerini de aynı işlemi uygulayalım. Gördüğünüz gibi böyle dört tane yaptım. Aynı işlemi diğerlerine uygulayınca böyle bir görüntü olmuş oldu. Böyle çarkı felek gibi. Şimdi şöyle ben burada farklı bir renk kullandım. Sonra baktım beyaza çok böyle çok yakın olduğu için tekrardan yeşil ipimle devam etmek istedim. Şöyle çok kısa olduğu için de kesmedim orayı. Şöyle herhangi bir yerden başlıyorum. Şöyle e, üçgen olan kısmın tam fıstığın birleştiği yere, yani herhangi bir yer olur. Onun için böyle rastgele başladım. Şöyle ipimi sabitledikten sonra şöyle bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Şimdi burada artırma değil de şöyle kare şekli vereceğiz. Aynı fıstığın üzerine bir tane daha fıstık yapıyoruz. Sonra hemen yanındaki iki fıstık arasına yine bir tane fıstık yapıyoruz. Yani tepeye ve yanına diyerek şöyle iki fıstığı aynı anda topluyoruz. Ve burada bir kutucuk oluşturmuş olduk. Şimdi köşeye bir tane daha fıstık yapıyoruz. Yani tepeye. Bakın dibine değil, hemen yanındaki fıstık arasına yine bir fıstık yapıyoruz. Ve sonra diğer bölümün köşesinden bir tane daha fıstık yapıyoruz. Tığımızda iki tane fıstık vardı. Bu şekilde yapınca da üç oldu. Üçünü aynı anda topluyoruz. Burada bir nevi kesme işlemi yapmış olduk. Çünkü burası köşe olduğu için, içe doğru V şeklinde olduğu için burada bir toplama yapmamız gerekiyordu. Modelimizin düzgün durması için böyle kesmiş olmuş, kesmiş olduk. Şimdi bir tane tepeye ve dibine yapıyoruz. Bu şekilde ikisini aynı anda toplayınca böyle kutucuklarımız olmuş oldu. Buraya köşeyi de böyle toplamış olduk. Şimdi yine devam ediyoruz. Bakın şöyle bir tane tepeye yapıyoruz. Sonra hemen yanına bir tane fıstık yapıyoruz. İkisini aynı anda bu şekilde topluyoruz. Böyle bakın yine kareye oluşturduk. Şimdi bakın tek olan fıstıklarımız üst, üst, üst üste gelen fıstıklarımıza da aynı işlemi yapacağız. Yani burada farklı bir işlem olarak düşünmeyin. Bu şekilde şöyle tepeye kadar bir gelelim.
Şöyle aynı işlemi yaparak köşeye kadar, tepeye kadar geldim. Ve şimdi burada böyle fıstığınızın boyuna göre arkadaşlar dört veya beş tane fıstık yaparak fıstığın dibine bir tane fıstık yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra tekrar dört veya beş tane zincir çekerek aynı yere bir tane daha fıstık yapıyoruz. Şimdi burası böyle kare şeklinde olacağı için, yani bir nevi dikdörtgen olacağı için tekrar fıstığı kapattıktan sonra tepesine bir tane fıstık yapıyoruz. Sonra hemen yanına, yani iki fıstık arasındaki bu zincirin olduğu yere şöyle bir tane daha fıstık yaparak ikisini aynı anda topluyoruz. Sonra aynı işleme de devam ediyoruz. Bir tane tepeye, sonra yanına diyerek kutucuklarımızı oluşturuyoruz. Bu şekilde bir görüntüsü olacak. Bunu şöyle şuraya kadar bir getirelim. Hatta şuradaki üç tanesini aynı anda toplama işlemini yapacağız. Buradaki gibi olacak. Şöyle bakın. İki fıstığı yaptım. Sonra diğer bölüme geçerken yine bir tane daha köşeye fıstık yapıyorum. Tığımda üç tane fıstık var. Üçünü aynı anda bu şekilde topluyorum. Ve burada dediğim gibi kesme işlemi yapmış oluyoruz. Sonra yine aynı şekilde devam ediyoruz. Sonra şöyle tepeye bir tane, sonra hemen yanına iki fıstık arasına bir tane fıstık. Sonra ikisini aynı anda topluyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Hepsini bitirelim. Şöyle aşama aşama göstermiş oldum. Şimdi son olarak şuraya tepeye bir tane fıstık yapıyoruz. Bu fıstığımızı şöyle kapatıyoruz ama tamamen kapatmadan şöyle başladığımız yerdeki fıstığın tepesinden kaydırma tekniğiyle kapatıyoruz. Bir zincir, hatta iki zincir çekerek ipimizi sabitliyoruz ve kesiyoruz. Ve şöyle bir görüntü çıkıyor. Uzaktan görüntüsü de böyleydi. Şimdi farklı bir renk ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle önce ipimizi ilmek yapıyoruz. Sonra tam şu köşeden, dikdörtgenin köşesinden şöyle ipimizi sabitliyoruz.
Sonra hemen bir tane fıstık yapıyoruz. Aynı yere. Fıstığımızı kapatıyoruz. Tekrar bir tane zincir çekerek tepeye bir tane fıstık, hemen yanına bir tane fıstık. Yine kutucuklarımıza devam ediyoruz. Aynı şekilde tepeye yanına, tepeye yanına diyerek kutucuklarımızı, karelerimizi oluşturuyoruz.
Şu an Instagram.
Bu şekilde devam ederek köşeye kadar gelelim. Köşeye geldiğimizde bakın şurada yine kesme işlemi yapacağımız için buraya değil de bu hemen bir üstündeki fıstığın olduğu yere şöyle üç tane fıstığımızı aynı anda toplayarak şöyle kesme işlemi yapalım. Sonrasında yine tepeye ve yanına diyerek kutucuklarımızı yapalım. Bu şekilde köşeye kadar gelelim. Köşeye geldiğimizde şimdi buradan geri dönüş yapacağız. Modelimizi döndürüyoruz. Tepeye bir tane fıstık yapıyoruz. Çevirdiğimiz yere fıstığımızı kapatıyoruz. Tekraren bir tane fıstık yaparak yine kutucuklarımıza devam ediyoruz. Bu şekilde buradan şöyle şuraya kadar bir gelelim. Ortada aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Ben şöyle bir, iki, üç sıra tekrar geri dönerek geldim. Şimdi burada daha iyi göreceksiniz. Buraya da bir kare görüntü oluşturacağız. Onun için de yine ben burada hani lale şekli verebilmek için farklı bir renk kullandım. Sarı kullandım. Şöyle ipimi önce sabitliyorum. Şimdi köşeyi tekrar göstereceğim. Bunu hani tekrar tekrar göstermemek için altlarda yaptığımız işlemin aynısını tekraren burada da yapacağız. Onun için hani tekrar tekrar göstererek sizleri sıkmak istemedim. Şimdi bir tane tepeye bir fıstık yaptık. Fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yapıp şöyle iki fıstığı aynı anda topluyoruz. Önce tepeye sonra yanına bir fıstık yapıp sonra şimdi şöyle tepeye bir fıstık, Sonra yanına bir fıstık. Bu alttaki köşede yaptığımız işlem arkadaşlar. Sonra buraya atlıyorum. Hemen bir üstündeki fıstığa bir tane daha fıstık yaparak üç fıstığı aynı anda bu şekilde topluyorum. Ve bu şekilde kesme işlemi yapmış oluyorum. Sonrasında bir fıstık, pardon zincir çekerek bir tane fıstık yapıyorum. Hemen üstüne, yani bir iki fıstık arasındaki olan boşluğa şöyle bir tane fıstık yaparak ikisini aynı anda topluyorum. Sonra yine tepeye ve şöyle yanına yaparak tam köşeye geldi bu sefer. Sonra ikisini aynı anda topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Bu ipim biraz farklıymış, onun için çok çok fazla takılıyor. Aynı işlemi tekraren bir sıra daha yapacağız. Ve son olarak şöyle bir tane fıstık yapıyorum. Sonra bir tane daha fıstık yapıyorum hemen köşeye. İkisini aynı anda topluyorum. Ve bu işlemle de son karemi oluşturmuş oldum. üç sırada sarı ipimi bitirdim. üç sırada lila ipimle yaptım. Şimdi e, farklı renkleri kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. Ve ben böyle üç renk kullanaraktan, yani sarı ile beraber dört renk olmuş oluyor. Böyle karşılıklı renkleri yan yana denk getirdim. Ve hem uzaktan hem de yakından bu şekilde görmüş oldunuz. Şimdi kenar çevirmeyi göstereceğim. Şimdi şöyle bakın, herhangi bir yerden, ama ben şöyle beyaz ipin başladığı yerden bu şekilde ipimi sabitledim. dört tane zincir çektim ve hemen yine sık iğne yaparak şöyle şuraya şimdi fıstık yapacağım. Yeşil olan yerlere zincir yapıyoruz ve şöyle renkli olan yerlere geçtiğimizde de bu kenar işlemini yapıyoruz. Yani bir tane fıstık yapıyorum. Sonra fıstığın fıstığımızı kapataraktan üzerine dört tane zincir çekiyoruz. Aynı yere sık iğne yaparak üç tane çentik oluşturuyoruz. Sonra yine dört tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki fıstık arasına sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Sonra tekrar dört tane zincir çekiyorum. Tığın başına dolayarak hemen yanındaki boşluğa bir tane fıstık yapıyorum.
Fıstığımı kapatıyorum. Yine dört tane zincir çekiyorum. Aynı fıstığın tepesine bu şekilde sık iğne ile küçük çentikler oluşturmuş oluyorum. Çentik, pıtırcık, çintik, artık ne derseniz. Sonra dört tane zincir çekiyorum. Hemen yanına fıstık arasına sabitlemiş oldum. Şimdi aynı işlemi şöyle köşeye kadar bir yapalım. Köşeye geldiğimizde şimdi burada önce sık iğne ile sabitledim. Tekrar dört tane zincir çekiyorum ve bu sefer hemen yanına değil de köşe olduğu için aynı yere bir tane fıstık yapıyorum. Ve şimdi buraya çentiklerimi yapıyorum. dört zincir çekiyorum, sık iğne yapıyorum. dört zincir çekiyorum, sık iğne yapıyorum. Yine dört zincir çekiyorum. Bu sefer fıstığın dibine bu şekilde sık iğne yapıyorum. Tekrardan dört tane zincir çekerek hemen yanındaki fıstık arasına yine fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum ve bu şekilde devam edeceğim. Şöyle köşeyi oluşturmuş oldum. Şimdi bakın şu yeşil olan yerlere dediğim gibi zincirle geçeceğiz. Şuraya kadar bir gelelim ve yeşil olan yere geldiğimizde şöyle dört tane zincir çekiyoruz. Hemen şöyle yeşil ipin ortasındaki fıstığa sık iğne yapıyoruz. Tekrar dört tane zincir çekiyoruz ve buradaki işlemin aynısını uygulamış olduk. Şimdi yine dört tane zincir çekerek kenar çevirmemize fıstık olarak devam ediyoruz. Ve şimdi şöyle tamamen hepsini bitirelim. Son olarak birleştirme kısmını göstermek istiyorum. dört tane zincir çekiyorum. Hemen yeşilin ve renkli olan kısmın birleştiği yere sık iğne yapıyorum. Ve sonra tekrar dört tane zincir çekerek başladığımız yerdeki sık iğneye sabitliyorum. bir iki zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Ve bu şekilde ipimi gizlemeye çalışıyorum. Gizleyebilirsem artık olduğu kadar. Yapımı çok zevkli arkadaşlar. Hemen yani bir günde bitirebilirsiniz. Böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Ortasına isterseniz puf, puf çiçek yapabilirsiniz. Ben gerek görmedim. Uzaktan